Divan durarak göstermiş oldunuz. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bütün şahitleri şahit eylesin inşallah. Kıymetli müminler, etrafımıza baktığımızda sonradan gördüğümüz zenginler olur. Bilirsiniz ki bu insanın zenginliğinin muhakkak bir sebebi ya da sebepleri var. Ya çok çalışmıştır. Oraya bir parantez koyalım. O zaman daha çok çalışanlar var, neden zengin olamıyor? O zaman demek ki çok çalışmak değil. Efendim miras kalmış olabilir. Ya da efendim iktisatlı yaşantısı olmuştur, biriktirmiştir. Ya da ya da ya da olmak üzere maddeleri çoğaltabiliriz. Ama bilmemiz gereken bir şey var. Gani olan Allah'tır. Allah dilediğini ikram eder. Peki dünyada zengin olup da kim zenginliğini götürebilmiş? Muhakkak ki bırakıp gidiyor. Kendisinden sonrakiler. Asıl zenginlik ahiret olacak. Buna inanıyoruz. Ahiret zenginleri. İşte onlar da yine dünyada yaptıklarıyla birikinti yapan insanlar. Yani amellerimiz ile. Tabi amellerimizin bizi Allah'a karşı güvendirmesi yok. Sadece bizim inandığımız bir şey var. Yüce Allah Celle Celaluhu imanımızı korumamızı ister. Yani biz iman ettiğimiz zaman bir cevheri ortaya koyuyoruz. Mesela ateşi yaktık, rüzgar var, soğuk. Hemen elimiz ile dahi olsun korumaya çalışıyoruz. Söner. Sönmemesi mümkün değil. Yağı bitmiş kandil söner, sönmemeye çare mi var diyor Yunus. Ey dünyaya gelen kişi, ölenleri görmez misin? Kahkaha ile gülüp duran ey gafil kişi, o kara yere, mezara girmez misin? Dünya bir değirmen döner, bütün mahluk da ona biner. Evet. Sonrası, en sona bakıyorsun, herkese bile nasip olmayan 4 kişinin omuzlarında bir tabut. Evet, ben gidiyorum diyor. Kalanlara selam olsun. Sonrası böyle devam ediyor. Aa, falanca da ölmüş. Tüh ya, dün beraberdik. Böyle duya duya sıranın bize geldiğini neredeyse unutuyoruz. Askere giden kardeşler biliyorlar. Siz askere vardığınız gün, o gün birileri de tezkere alıyor. Böyle devam ediyor. Böyle devam ediyor. Ama üzerimize bir böyle bulut var ki, gaflet bulutu bize böyle bazı şeyleri ertelettiriyor, ötelettiriyor, unutturuyor. Unutmaktan Allah'a sığınıyoruz.
Unutmaktan Allah'a sığındığımız gibi unutulmaktan da Allah'a sığınalım. Çünkü şu mezarlığa gittiğinizde orada o toprağın altında yaşadığı dönemde nice nice kendisini vazgeçilmez zanneden insanların yattığını görürsünüz. Yaşarken efendim varlığıyla, şanıyla, şöhretiyle, makamıyla, mevkisiyle. Evet, ama sonra bir bakmışsın bir varmış bir yokmuş hikayesinin kahramanı oluyor. Bazı kahramanların da isimleri olmuyor. İşte bu nedenle diyorum, unutulmamayı da Rabbimiz bizlere nasip etsin. Peki unutulmamak için kişinin eser bırakması lazım. Dokunması lazım bir şeylere. İnsana dokunması lazım, gönüllere dokunması lazım o insanın. Eğer bu dünyadan gelmiş geçmiş sadece kendine, yaşantısıyla, ibadetiyle, ilmiyle sadece kendisine çalışmış olan insanlar kendine Müslümanlardır. Oysa Allah Resulü böyle bir Müslümanlığı ne sahabesinden istemiştir, ne de ondan sonra gelecek olan kardeşlerim dediği bizden istemiştir. Çünkü Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın bizlere anlatmış olduğu Peygamberimizden bir hadisin içerisinde sadece bir mesela bir cümle, bir madde vardır. O da nedir? Allah'ın ipine topluca sarılın diyor. Ya Allah zaten ayette diyor. Ve atesimi bihablillahi cemi'an. Rabbimin emri zaten bu. Allah'ın ipine topluca sarılın. Malum cemaatle namaz kılmak için en az iki kişi olmak lazım. Demek ki bir insan muhakkak ki yalnız kalmayacak, bir arkadaşı, iki arkadaşı olacak. Yaptığı güzellikleri yalnız yapmayacak. Allah'ın ipi demiş olduğu şey, Kur'an Allah'ın ipidir. Din Allah'ın ipidir. Ya da seni dine bağlayan, seni Allah'ın rızasına bağlayan, seni heyecanlandıran, seni maneviyatına doğru sevk ettiren şey neyse o senin ipindir. İşte o ip neyse yapmış olduğun şey, huzur duyduğun şey, yaparken Allah'ın rızasını kazanmak istediğin şey neyse o ip, o ipi tek başına tutma. Muhakkak bir arkadaşın olsun, iki arkadaşın olsun, üç arkadaşın olsun. Bir elin nesi var, iki elin sesi var derken dahi adam tek elini gösteriyor. Ama ses için yine iki parmak gerekiyor. Ses çıkartacak bir şeyler olmalı. Peygamber Efendimiz o zaman inmezdi Hira'dan. Madem peygamberlik verildi, inmezdi orada. Zaten huzurluydu orada. Peygamber olmadan evvel hep oraya gidiyordu. Her sene gidiyordu. Bazen 7 gün, bazen 10 gün orada kalıyordu. Ama Rabbim öyle istemedi. İn dedi. Hemen. Halkına, akrabalar uyar dedi. Yani kişi bugün dinini harika yaşıyor olabilir. Ama ondan muhakkak medet bekleyen birileri olmalı.
Elinden tuttuğu ya da elini vermek istediği birileri olmalı. Çalıştığın iş yerinde harika insan olabilirsin. Harikalığın sana ait olmamalı. O kabuğu kırman gerekiyor. Evet. Cevize ulaşman için o kabuk kırılması gerekiyor. Yani yaşadığımız dinimizi, İslam'ı, güzelliği ya da yaşadığın huzuru tek başına değil, muhakkak böyle paylaşmamız gerekiyor. Peki bunu yaparken ne oluyor? Bazen bazı kardeşlerimiz şu sözüne şahit olursunuz. Der ki, ya Kur'an okuyorsun, okuduğunu anlamıyorsun. Namaz kılıyorsun, ne yaptığını, ne ettiğini bilmiyorsun. Tamam, bu bir efendim eleştiri olabilir. Ama biz bu eleştirinin altında bile bir gerçeği asla unutmamamız lazım. Biz bir şeyi anlamasak da, bilmesek de ama bir şeyi inanarak yapıyorsak o bize muhakkak kazandırır. Kazandıracaktır da inanıyoruz. Şüphemiz yok. Çünkü Allah Celle Celaluhu zerre kadar dahi olsa bir şey yapanın yaptığını karşılıksız bırakmayacağını vaat etti. İnna Allah la yuhliful mi'ad. O Allah ki bir şeye vaat etmişse, bir şey dediyse o muhakkak olacak. Buna da iman ediyoruz. Şimdi bir arkadaş işte birisini eleştiriyormuş. Diyormuş ki ya yıllardır diyormuş Kur'an okuyorsun. Hadi aç bana bakayım. Okuduğun yerin bir tanesi manasını söyle. Bilmiyorum demiş. Bu kadar yıl namaz kılıyorsun demiş. Namazda ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Anlat bana. Bilmiyorum demiş. İşte demiş boşuna. O da gel demiş, sana bir şey söyleyeceğim. Götürmüş onu efendim kömürcünün oraya. Hani kömürlere konulduğu şey var ya, sepet ne deniyor ismine?
Çuval, çuval. Sepet.
Çuval değil de hani köfün değil mi?
Sepet.
Köfün. Demiş ki şunu al demiş, şu dereden bana bir su getirsene. Ya bunu su taşınır mı demiş, ya bunun delikleri var. Sen bir getir demiş. Götürüyor, daldırıyor dereye. Getirecek ama sular dökülüyor. Tekrar deniyor. Bir kere daha deniyor. Bir kere daha deniyor. 3, 5, 6. Olmuyor diyor. Buna su taşınmaz diyor. Ben de biliyorum taşınmayacağını diyor. Bak bakalım şimdi içine diyor. Ne gördü? Aa, bakmış ki demin siyah olan içi o suyu daldırıp çıkarttıkça taşıyamıyor ama tekrar daldırıp çıkartıyor. Temizlenmiş. İşte diyor bu. Bak taşıyamadın ama diyor sen onu suya daldırıp çıkarttıkça diyor o siyah olan diyor köpük temizleniyor. Ben de diyor ona inanıyorum diyor. Yani bir şey anlamasam da ama yapmaya devam ediyorsam bu benim Geleceğim için, ahiretim için günahlarımın döküleceğine inanıyorum. Bakın muhterem Müslümanlar, zaten iki şey var bizi bekleyen. Bir, ya kazanarak ahiret zengini olmak ya da var olan dünyada kazandığımız hatalarımızdan, günahlarımızdan temizlenerek Allah'ın huzuruna pak varmak. Çünkü Rabbim Cenab-ı Allah Celle Celaluhu dilediğini bir anda zengin eder. Nasıl olur? Vallahi nasıl olur olur. Rabbim imkanları bahşeder. İmkanlar verir Allahu Teala. Bu dünyada böyle olduğu gibi ahirette de böyle olacak. Bizim arzu ettiğimiz Rabbimizden niyazımız, Ya Rabbi ebedi olduğuna inandığımız ahiretimizde mahcup olmayalım. Orada perişan olmayalım. Dünya bir şekilde öyle böyle geçiyor. Ama ahirette ne yapacağız? Tekrar geri dönüş yok. Vallahi yok. Kim gitti de geri geldi? Giden geri gelmediğine göre dönüşü olmayan bir yolculuğa çıkıyoruz. Şimdi internet üzerinden bilet alıyorsunuz. Sana soruyor. Gidiş geliş, tek gidiş. Bak, ya bilet dahi kullanıyorsunuz yani. Gidiş geliş alırsanız ya da tek alırsanız tercih sizin. Fakat ahiret bileti tek gidişlik alın diyor. Geri dönüşü yok. İsterseniz alın. Geri dönüşü yok. Olmayacak da. O zaman geri dönüşü olmayan bir yolculuğa doğru her geçen gün gidiyorsak boş gitmemek lazım. Bir şeylerimizin olması lazım. Şöyle bakmamız lazım cebimize. Yola çıkacağımız zaman efendim ehliyetim ya da kimliğim yanında mı, param var mı bakıyoruz. Peki ey mümin kardeşim, geceden sabaha çıkıyoruz, sabahtan akşama doğru çıkıyoruz. Yani bizim bu gidişlerimiz hep Rabbimin şu ayet-i kerimesi karşımıza çıkartıyor. Bismillah. فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Nereye gidiyorsun diyor Allah-u Teala. Nereye? Bu gidiş nereye? Soruyor Rabbim. Soruyoruz kendimize. Bu gidiş nereye? Bak akşamdan gidişiniz sabah namazı buluşması oldu. Elhamdülillah. Çok şükür. Rabbim böyle beraberliklerimizi devam ettirmeyi nasip etsin. İşte oradaki ve atasimu bihablillahi cemi'an ayetinde olduğu gibi aman bu ayet-i kerime hep kulağımızın bir kenarında kalsın. Yani yalnız kalmayalım. Yaptığımız güzellikleri yalnız yaşamayalım. Muhakkak ki böyle birileri olsun yanımızda, arkadaşlarımız olsun. O kendimizin huzur duyduğu yaptığımız bir faaliyeti, bir sözü, bir ibadeti, bir hayırı, bir hasenatı yani hep paylaşalım inşallah. Paylaştığımız zaman her şey daha çok bereketlenecektir. Allah'ın bereketi, Allah'ın rahmeti, Allah'ın afiyeti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun inşallah. Kıymetli mümin kardeşlerim, haftaya yani gelecek sene diyoruz inşallah. 2 Ocak'ta Balıkesir'in tümünü kapsayan bir sabah namazı buluşması olacak. Paşa Camimiz olacak.
1 Ocak.
1 Ocak, 2 Ocak değil. 1 Ocak'ta olacak.
Ha, 2 Ocak, pardon.
1 Ocak.
Tamam, 1 Ocak, tamam. Yani haftaya bugün Allah nasip ederse efendim camimize yakın komşu olduğumuz için Paşa Camii'yle, dolayısıyla burada yapacak olduğumuz buluşmamızı da Paşa Camii'nde yapacağız inşallah. Cenab-ı Allah-u Teala Celle Celaluhu daha nice nice güzelliklerde beraber olabilmeyi ve beraber atan yürekler ile güçlü, kuvvetli kalabilmeyi Rabbim nasip ve müyesser eylesin inşallah. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala. Fatiha.